Hani bir iki esprim mi olsa ne olsun?
İki, bir.
Go.
Ne çabuk attın anasını satayım ya.
<laughs> Oğlum çok...
<laughs>
Tamam boş ver, atarız atarız şimdi dur.
Bas start'a hadi geç bas start'a.
Tamam geçtim. Startamaz. <laughs> Arkada bir şey yapmıyorsun zaten.
Hayır, hazırladım. Başka bir şarkıya geç.
Allah. <laughs>
<laughs>
seksen nine bitiyor. Gitmiş buraya geçmiş ya. Ne olmuş?
İş başa düş- düştü dostum.
<laughs> Neyi hallediyorsun?
İş başa düş- düştü dostum. Aa!
Açılmadı lan.
Oh, çok sıcak oldu.
<laughs> Bayağı sıcak oldu. Neyse hadi bir daha dur. Oğlum. Oğlum ne lan? Oğlum asıl. Oğlum ne ya?
Oğlum, oğlum. Hey, oh.